Selamünaleyküm herkese. Sen1Ordusun İyilik Hareketi Vakfı Sosyal İşler Birimi olarak biz bugün Enes kardeşimize geldik. Enes'i daha önce vakfımızda tanıtmıştık. Enes'in Mayıs 22'sinde düğünü var ve kendisine biz vakıf olarak çamaşır makinesi getirdik. Düğün hediyesi vermek istedik. Gençlik Kolu Başkanımız, Onur Başkanımız ve yönetimiyle birlikte bugün Enes kardeşimizi ziyarete geldik. Nasılsın Enes'ciğim?
Sağ ol abla, teşekkür ederim.
Melikeciğim sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bu arada hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim abla.
Ve ömür boyu mutluluklar dileriz. Bizler de size düğün hediyesi olarak takdim etmek istedik. Gençlik Kolu Başkanı ve yönetimiyle birlikte. Vakfımızdan Fatsa Belediye Başkanı Sayın Ethem Kibar Başkanımız ailelerimize teslim edilmek üzere alışveriş kartı göndermişti. Alışveriş kartımı başkanımın adına Melike kızımıza takdim ediyorum.
Fatsa Belediye Başkanı Ethem Bey'e teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde evimin ilk alışverişini yapacağım.
Ben de aynı şekilde Arif Başkanım'a, Gençlik Kollarından Onur Bey'e ve iş insanlarına da aynı şekilde.
Evet. Evinin ilk hediyesi bizden oldu.
Değerli iş insanlarına da, evet, çok sağ olun.
Enes'in evinin ilk hediyesi de biz vakfımız tarafından vermiş olduk. Kartlarını takdim ettik. Onur Başkanım sizlerden bir cümle alalım.
Enes'le ilk tanıştığımız zaman biliyorsunuz hikayeyi. Tekrar hatırlatmamıza gerek yok. Yani o günden bugüne gelmiş olması, evlenme kararı almış olması yani bizi mutlu etti gerçekten. İlk ev hediyesi olarak bugün getirdik. Bir ömür boyu mutluluklar dileriz. Düğününe de davet etti bizi. Düğününe de gideceğiz inşallah.
Vakfımızın birbirinden kıymetli iş insanlarına, Vakıf Başkanımız Arif Hikmet İlke Bey'e, herkese çok çok teşekkür ediyoruz.